Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyyid Kaçmaz'la.
<laughs> Bu oyun kaçmaz. Arkadaşlar bu Granny'nin bebeği. Ondan kaçış oynuyoruz Roblox oyunu. Evet arkadaşlar.
Mama deme.
Bakın burada neyimiz var? Granny'nin çocuğu var. Her bebek tatlıdır. O yüzden Granny gibi bir... Oo!
Baby mama.
Yusra.
Efendim?
Bildiğin Granny'nin evi kızım.
Ben oynayabilir miyim?
Oynatacağım seni, dur. Granny'nin evi. Buradan git diyor.
Ben bunu oynadım.
Sıra aynısı değil mi? Ama bak mutfağı kapatmışlar bu sefer.
Orada mutfak değil, salon.
Kapı kapalı.
Salondan sonra mutfak geliyor.
Çıkış
Hatırlıyor musun?
açıldı.
Küçükken Granny oynuyorduk.
Ayda. Yusruş o da orada, ne yapacağız? Oğlum çekilin bakayım ya.
Gideceğiz.
Allah Allah.
Baba git. Ne yapıyor?
Bir dakika ya.
Kapılar kilitli.
Şuralar. Anam. Anne mama diyorsun. Anahtar. Gelme oğlum, oğlum gelme. Anam! Aynı anası gibi saldırı veriyor insana.
Baby mama.
Evet.
Bu küçükken oynadığımız şey mi?
Bir dakika, şurada neresi gidiyor?
Baba küçükken oynadığımız Granny mi?
Ha. Yusuf'uma devrediyoruz. Aynen onun bebeği.
Bebeğim.
Anası ona ev yapmış, küçük böyle mutfaksız. Arada bir sütünü veriyor, geliyor gidiyor işte. Biberon, altını değiştirme falan. Yusuf al çık hemen.
Baby mama.
Hemen al çık. Al oradan çık. Hiç bekleme. Kaç. Kaç. Kapıyı aç. E'ye bas. Çıksana, neyi bekliyorsun?
No.
Ay elim ayağım titredi. Hemen yukarı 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 çıkar mısın? Arkadan geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Tamam şimdi rahatız.
Buraya gelmiyor, yasaklar. Yasaklar.
Soldan.
Sen bunu olsan 40 saat yapardım.
Vallahi var ya korktum ya.
Sen bunu olsaydın yapamazdım.
Yavaş. Şuna bas aynen.
Baby mama.
Evet. Granny'mizin bebişi yeri bizi yapmış bizim. Yukarı çıkacağız.
Baby mama.
Aa. Sen yapma kızım, ondan daha çirkin olursun. <laughs> Ondan gerçekten. Ne yapmaya çalışıyorum mesela? Duvardan geçmeyi falan.
Orada düğme vardı ama basamadım.
Ver kızım sen. Aa Yusroş ya. 2 saat oyalandın. Ama çıkamadı.
Mama mama.
Bak şimdi şuradan şöyle. Bak buradan böyle gidiyorsun, tamam. Buradan da çıktın.
Ben bir bebeğim. Annemi istiyorum diyor.
Oğlum biz nereye gittik? Ha çıktık tamam. Bir dakika neredeyiz? Aa aşağı düşüyor buradan. Yok buradan gitmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz. Şöyle oynayabilir miyim?
Ben oynayabilir miyim?
Oynayacağım kızım. Dur yeni aldım elime.
Nerede o? Baby mama.
Baby.
Anam o bizim mama görüyor. Kaç.
Baby mama.
Yakalanma. Kaç. Aha kuyunun orasıydı. Sakin oyna lütfen. Yakalanma ona.
Aslında böyle değildi Granny.
Granny'nin bebeği bu kızım.
Ha, Granny aslında böyle değildi. Evi böyle değildi.
Ya Granny'nin evinin bir farklı versiyonu. Bunlar da dönüyor ha. Yavaş yavaş ona değme. Çok güzel geçiyorsun, harikasın. Parkura bakar mısın? Dur bir dur. Sakin kız Yusra.
Efendim?
Sakin ol, çok hızlı oynuyorsun.
Bak bak neler oldu.
Ya şunu göster bize ya. Aynen çok iyi. Devam et bakalım. Çıktın. Oy ucundan. Çok güzel.
Düşersin ne yapardın?
Düşseydim ne yapardım?
Az mı cidden?
Bilgisayarı camdan <laughs> ne yapacağım bir şey ama baştan oynardık.
Bilgisayarı aşağı mı atardın?
Dur. Arkana bak. Arkam bura değil, diğer taraf. Yukarı bak. Gerçekten bulamıyor musun? Şöyle bir dön, şöyle dön. Sola. Kendine doğru çevir. Karşıdakini gördün mü? Evet, uzun uğraşlar sonucu bulduk.
<laughs> Burada böyle yapmamız gerek.
Tamam, aynen geri çekerek oyna. Aynen. Böyle daha iyi. Yavaş sakin ol. Onlar kırılıyor mu, kırılmıyor.
Değil mi mama?
Düşme. Şimdi bebeğin ağzına gideceğiz. Bakalım bebek neler yemiş. Granny bebeği neler yiyormuş.
Granny yesin. Ne yiyecek?
Yusra ne yaptın kızım? İkiye böldürdün bizi.
<laughs>
Bebeğe yem yaptıracaksın ha. Onu.
Zaten bebeğe yem olacağız Allah aşkına.
Çok hızlı gidiyor ha. Tamam çıktık buradan be.
Baba zaten bebeğe yem olacağız ya.
Gerçekten bunu mu istiyorsun? Parkur kurmuş orada bak. Eline de bir şey almış. Ne almış eline? Silah gibi bir şey almış.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Biliyorum burayı. Aa, benim oynama şansım ne ki ya, ben neyim ya, ben kimim ki? Oyna kızım. Oyna babam baksana. Oyna canım, ben ne ben.
Bitişe kadar bağırmayacağım.
Nasıl bir yanlışa düştüm ben öyle oynamak gibi.
Ha?
Bağırmak yok lütfen. Yusuf nasıl bir yanlışa düştüm değil mi oynamak gibi ya? Nasıl bir hata bu değil mi ya? Bir daha yapma baba desen de. Düşme. Acaba bunun ağzına gireceğiz mi? Birinci soru.
Girelim.
İkinci soru. Acaba... Yusra bir şey konuşuyorum kızım. Bir dur bir dakika.
Sen de beni... <laughs> Düşme sakın.
Düşme sakın. Neyse. Birincisi onun ağzına girecek miyiz? İkincisi de Granny'nin bebeğiyle kavga edip kapışacak mıyız? Sen ne diyorsun? Ya ne diyecek Yusra? Atıyor kendini aşağı işte, perişan ediyor. Ana! Özür dilerim. Geçmişim. Sen ne düşün? Kim vuruyor oğlum bak? Biri vurmaya çalışıyor. Yusra sen ne düşünüyorsun? Evet, alışılmışın dışında bir Roblox oyunu.
Ya. Yusra'da tik olmuş böyle bak. Be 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 be. Yusra'ya bir şey söylüyorsun. Be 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 be. Tikli kızım benim. Ben tiki. <laughs> Be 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 be. Al bitmiyor. Bitmiyor vermeyince. İstediğini yapacaksın o. Be be. Oyna kızım. Oyna oyna, şey ettirme ya. Gerek yok. Ben de kendime tikeceğim. Be be be. <laughs> Baby mama. Baby mama. Ağzında aslında... Ayda aynı yerden çıktık. Oo, bebek orada.
Aynı yerden çıkmadık.
Sıra o seni de görüyor biliyor musun? Oyuncak görüyor kızım. Yakala ya, ne olacak ya? Bekle bekle. Baby mama diyor. Annesiz anne diyor bizi. Aslında bir kötülük yapma amacım. Bir dur kızım Allah aşkına ya. İletişimi nasıl karşılıyorsun? Bu nasıl bir şey? <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bizi annesi zannediyor. Aslında kötü bir niyeti yok. Sen anlat kendi dilinde. <laughs> Evet tamam, ben tercüme. Annesi zannediyormuş. Öyle demek istedi Yusruş. <laughs> Baby mama. Neredeyiz? Aha. Aa, ben bunun olacağını var ya adım gibi biliyordum. Saklan. Ulu orta geçme. Ulu orta geçme kızım, arkasına geç şu fıçıları. Bekle.
Fıçı.
Allah'ım daha fazla gelmeye başladı. Bekle kafana gelsin. <laughs> Hoş. Baby mama. Ayda.
Yine hızlı gideyim mi?
Bin. Start de. Bozma kızım makineyi. Adam makine yapmış binelim diye. Sen kullanamıyorsun. Bozacaksın. Etrafını çevir bak da bir bakalım şöyle bir yukarı. Çevir dedim, alt üst etti. Aa, dur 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 dur, ver ver çabuk ver. Ayda işte bu. Tek gözden bakıyoruz. Evet. Oyun bitti mi?
Çok kısaydı.
Hayır yahu. Bu kadar hızlı bitemez. Hani çiçek, ödül, mödül.
Mödül mödül gıgın gamba.
İçeri gir diyor. Aa, biz bunu oynadık mı?
Oynadık.
Aynen. Birinci.
Git bir tipine bak.
Biz kaçıncıyız?
Tipine bak şunların. Tipsizlerin tipine bak.
Tipsizlerin arkadaşlar, bunları oynadık biz. Bunları izlemediyseniz efsane bir video. Şu ikisini oynadık. Tipleri görüyorsunuz mu? <laughs> Altın dişli ablamız. <laughs> Gardiyan. <laughs> Arkadaşlar Granny bebeğinden kaçıyorumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Bu değil bebeğim. Bak bu şekilde. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'ım ya. Değil mi mama mama diye diye ağzı yüzünü oynadı. Söyle bakayım canım, nasıl söylüyorsun?
Ben
Neyle kalanı tembelde. <laughs>
Sevgiyle.
Aynen öyle. Ah gözümü soktu elle bana.